Hmm, üç, iki, ay. Üf, yapamıyorum işte, yapamıyorum, olmuyor. Değiştir başka sayfaya. iki, üç, altı. Of, olmuyor, yapamıyorum. Kafam çok karıştı. Öf ya. Lili'ciğim, ne oldu? Neden bu kadar gerginsin? Ayşe, ödevimi yapamıyorum. Hmm, matematik ödevleri. Kafan karıştı anladığım kadarıyla. Evet, hiçbir şey anlamadım. <laughs> Tamam, ben sana yardım edeceğim. Ödevini birlikte yapabiliriz. Ama ilk önce eğlenceli bir hale getirelim. Hemen geliyorum. Bak, burada neler var. Bunlar da ne böyle? <laughs> Üzerinde rakamların bulunduğu yapbozlar ve matematik sembolleri. Hadi ilk önce bu yapbozu sıralayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, artı, eksi ve eşittir. Ee, şimdi ne yapacağız? Şöyle bakalım ilk soru neymiş? üç artı iki kaçtır? üç artı iki eşittir. Sorumuz burada. Hadi cevabı abaküste bulalım. üçün üzerine iki eklememiz gerekiyor. bir, iki, üç. bir, iki. Birleştirirsek dört, beş. Ee, bir, iki, üç. iki daha. dört, beş. Buldum, beş.
<laughs> üç artı iki eşittir beş. Hadi yaz bakalım defterine. <laughs> Cevap beşmiş. üç artı iki beş. <laughs> Diğer soru dokuz eksi iki eşittir. Hmm, dokuzdan ikiyi çıkartmam gerekiyor. Eksi çıkarma işareti. Önce bana dokuz tane boncuk lazım. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi iki tanesini çıkarmam gerekecek. bir, iki. Bunları çıkardım. Kalan boncuk sayısı kaçmış bir bakalım. Şu bir, şu iki, şu üç, dört, beş, altı, yedi. Buldum. Cevap yedi. Hop. <laughs> Harikasın Lili. Gördün mü? Anlamaya başladım bile. Hadi onu da yazabilirsin deftere. <laughs> dokuz eksi iki eşittir yedi. <laughs> Diğer soru. yedi eksi altı eşittir. yedi tane boncuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hmm. Şimdi bunun bir tanesini çıkarmalıyım. <laughs> Lili'den önce cevabı bulabilir misin? <laughs> Buldum. Bir, bir. <laughs> Bravo Lili. <laughs>